Selamlar, saygılar Helms Klann izleyicileri. Bir kardeşimiz mesaj çekmiş. Helms Klann abi bu aşı konusunda ne düşünüyorsun demiş. Sormuş bana. Ben de kısaca şöyle bir göz attım. Öncelikle basına göz attım. Gazetelere göz attım. Gazeteler genelde bu konuyla ilgili aktif olarak neler yapılıyor onlardan bahsetmiş. Mesela bu önümde duran Frankfurter Rundschau gazetesi bu aşı konusundaki egoistlikten bahsetmiş. Herkes aşıyı kendine istiyor demiş ve o konu üzerinden yürümüş. 15.6 milyar euro harcanmış bu aşı araştırmaları için. Ve şu anda bu gazetenin yazdığına göre Frankfurt'ta eksi 80 derecelik soğutma konteynerları bile hazırlanmış havaalanında. Ve bu soğutma konteynerlarında sınırsız gün bekletilebilirmiş bu aşı falan filan. Ve bütün gazetelerin ortak söylediği bir kelime var. Fair priority. Yani adil öncelik. Adil öncelik diye çevirebilirim herhalde, değil mi? Bu adil öncelik konusu aşıların dağıtımıyla ilgili. Aşılar üretildikten sonra ilk hangi ülkeye gidecek? Fakir ülkeler nasıl yararlanacak? Diktatörlükle yönetilen bazı ülkeler var. Bu ülkelere ne miktarda gönderilecek falan filan gibi bir sürü konuda genel olarak etik bilimiyle ilgilenen, profesörlük ünvanına sahip olan kişiler tarafından röportajlar yapılmış. Mesela diyorlar ki çok büyük nüfusa sahip olan ülkeler var. Çok fakir ülkeler var. Diktatörlükle yönetilen ülkeler var. Bu ülkelerin kendi yönetim şekillerine göre artıları ve eksileri var diyor mesela ve neredeyse bütün kanallarda, bütün gazetelerde bu konular üzerinden kafa yoruluyor. Herkes mantık yürütmeye çalışıyor. Bu konuda bir milliyetçilik yaratılacağını düşünüyorlar. Yani aşıyı biz ürettik, ilk önce biz kullanmalıyız gibi bir milliyetçilik durumundan kaçınmaya çalışıyor. Özellikle Almanya. Bir yandan da tabii ki çoğunluk da önceliğin kendilerinde olması gerektiğini düşünüyorlar. Sokaktaki adama sorsan yani, ki ben soruyorum, konuşuyorum herkesle. Aşı önce kime gitmeli? Tabii ki bize gitmesi gerekiyor diye düşünüyorlar. Çünkü biz vergilerimizi bu işler için harcıyoruz. Bize gerekli olan aşıyı devlet hemen temin edip bize vermek zorunda. Bu yüzden sağlık sigortası ödüyoruz sürekli. Maaşımızın yarısını bu yüzden vergi olarak veriyoruz diyor insanlar ve haklılar. Artı bu biliyorsunuz aşıyı üreten firmaların sahibi olan kişiler Türk olmalarına rağmen bu insanları Almanya yetiştirdi. Bu insanların önünü Almanya açtı. Bu imkanları onlara Almanya verdi. Bu insanlar Türkiye'de olsalar bu işi yapabilirler miydi? Herkesin aklına gelen soru bu. Bu insanlar aynı şekilde Türkiye'de olsalardı onlara bu imkan tanınır mıydı? Tanınmazdı tabii ki. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz.
<laughs> Bunu tartışmaya bile gerek yok. Her neyse, bu konu tartışıla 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 kabaca da olsa bir plan program çıkartıldı. Bu tartışmalar devam ediyor tabii ki. Bu tartışmalarda Fair Priority modelini ortaya koyan 19 tane biyoetikçi insan. Science diye bir dergi var biliyorsunuz. Bu dergi gerçekten de çok bilim dünyası tarafından, sizin benim değil ama bilim dünyası tarafından gerçekten de çok değerli olan bir dergi. Ve bu Science dergisinde bir makale yayınlamak inanılmaz büyük bir olay. Bu Science dergisinde birinci sınıf denilen 19 tane biyoetikçisi oturup düşünmüşler. Dünyayı saran bir pandemi anında bu pandeminin bir ilacı, bir aşısı bulunduğunda bunun nasıl dağıtılması gerektiği konusunda fikir birliğine varmışlar. Hepsi aynı şeyi söylemiş, aynı düşünceyi ortaya koymuş ve ortaya bir plan çıkmış. Anlatabildim mi? Özet olarak bu Fair Priority modeli bu. Şimdi ben bunun tabii ki Almancasını buldum. Sonra aldım elime kalemi, Türkçe'ye çevirdim. Burada diyor ki 19 tane çok saygın biyoetikçi oturup düşünmüşler ve ihtiyaçlara göre 3 fazlı bir plan ortaya koymuşlar diyor. Bu adil öncelik modelinde. Adil öncelik modeli Türkçesi, böyle söyleyelim, tamam mı? Ve burada demişler ki bazı kamu fonlarıyla, yani özel iştirakçilerle, bazı özel firmalarla, kamu fonlarıyla desteklenen, geliştirilen bu aşıların patent sürecinden itibaren dağıtım sürecine kadar hiçbir konuda ayrıcalık tanınmadan ortaya çıkması gerektiğini düşünmüşler. Yani en ufak bir torpil, en ufak bir öncelik, ayrıcalık tanınmaması gerektiğini, bu aşıların olması gerektiği şekilde basamakları aşıp testlerden geçip sertifikasını almaları gerektiğini söylemiş. Dağıtımı esnasında da tamamen kontrol altında, hiç kimseye, hiçbir ülkeye, hiçbir zümreye ayrıcalık tanınmadan adil bir şekilde dağıtımını gerektiğini söylemiş bu etikçiler. Özet olarak bunu söylemişler. Ve 3 fazlı bir plan ortaya koymuşlar. Tamam mı? Bu 3 faz hangi ülkeye ne kadar sayıda aşının gideceğini ortaya koyuyor. Şimdi bu adil öncelik planını, modelini ben Türkçe'ye çevirdim. Daha çevirirken zaten belli. Her şey belli. Şimdi bu planın asıl amacı geri dönüşü olmayan sağlık etkilerinden ve ölümlerden kaçmak. Bütün bu 19 tane biyoetikçi, bunların ünvanları tabii Profesör Ordinarius falan filan. Bunlar sonuç olarak bu planın amacının geri dönüşü olmayan sağlık etkilerinden ve ölümlerden kaçınmak olduğunu belirlemişler. Şimdi gelelim bu 3 aşamaya. Bu 3 aşamanın her birinin uygulanması o ülkenin alması gereken aşı dozlarının miktarını belirliyor. Mesela daha fazla bulaşma oranına sahip ülkelere öncelik veriliyor burada. Altını çizerek söylüyorum. Daha fazla bulaşma oranına sahip olan ülkeler öncelikli. Siz de Fair Priority model olarak yazın, çıkartın, çevirin, görün.
Fakat diyor, sonuç olarak diyor, nihayetinde yeni enfeksiyonlardan kaçınmak için tüm ülkelere yeterli miktarda aşı tahsis edilmesi gerektiği ortaya çıkıyor bu planda. Ama bunun da bir sayı değeri var. Yani kafasına göre bütün ülkelere şu kadar verilecek demiyor. Bu tahsis edilecek aşı miktarının da bir sayısı var. Bu da mantık çerçevesinde nüfusun %60-70'inin bağışık olduğu varsayılarak yapılıyor. Yani nüfusun %60 ile 70'i arasındaki kısım bu Covid-19'u zararsız bir şekilde atlatıyor. Yani hafif derecede hasta olabilir, hiç semptom göstermeyebilir ama atlatıyor bunu. Geri kalan %30'luk kısma göre bunun da bölümleri var. Orta dereceli, ağır dereceli olmak üzere. Yaş oranları var. Bu oranlara göre bir sayı çıkıyor ortaya. O sayıya göre de aşı tahsis ediliyor o ülkeye. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Nüfusun 60 ile 70 arasındaki kısmı bağışık olduğu varsayılarak bu aşı miktarları belirleniyor. Bu adil öncelik planına göre 3 tane kurumu sorumluluk altına sokuyor bu plan. Birincisi Dünya Sağlık Örgütü ve Epidemiye Hazırlık Koalisyonu, CEPI. Doğru çevirdim mi bilmiyorum. Epidemiye Hazırlık veya Yeni Epidemiye Hazırlık Koalisyonu. Böyle bir koalisyon varmış. Türkçe nasıl çevriliyor tam olarak bilmiyorum. Bunlar birinci sırada sorumlular. Yani organizasyonu yapan kişiler. İkinci sıradaki sorumluluk aşı üretici firmalarına. Üçüncü sıradaki sorumluluk da hükümetlere yüklenmiş vaziyette. Tamam mı? Hükümetler bu aşıyı alacaklar ve uygulayacaklar. Şimdi bu üç fazlı adil öncelik planına göre belli bir miktarda aşılar belli ülkelere verilecek. Fakat iki tane daha plan var. Bu plan önerileri, öneri olarak kalmış bu planlar. Çünkü bu planlara karşılık olan tezler var. Mesela birinci plan önerisi diyor ki Dünya Sağlık Örgütü ülkelerin başlangıçta nüfusların büyüklüğüyle orantılı olarak ilk önce %3 oranında aşıyı hemen gönderiyor. Daha sonra %20'ye kadar, %20'ye ulaşıncaya kadar devam edecek şekilde aşı satın almalarını önermektedir diyor. Bu satın almayı kim yapacak? Hükümetler. Onlar sorumlu çünkü. Üçüncü sırada onlar var. %20'yi aşılayıncaya kadar almaya devam edecekler. Fakat diyor bu durum kalabalık ülkelerin bu %20'yi aşılayıncaya kadarki süresinin uzun olacağını, bu uzun sürede de bu ülkenin çok fazla zarar göreceğini öngörüyor. Çok fazla ölümün olacağını, çok fazla ekonomik kaybın olacağını öngörüyor. Tabii ki aşı olmadan da sıkı yönetim ortaya koyarak, sıkı bir şekilde yöneterek mücadele edecek olan ve başarılı olan ülkeler de olacaktır. Şimdi o zaman bu ülkeler cezalandırılmış oluyor diyor. Antitez olarak sunulanlar. Yani diyelim ki Çin herkesi eve kapatıyor, aşısız bir şekilde bununla çok iyi mücadele ediyor. Ama ona hiç aşı gönderilmiyor mesela. Ama öbür tarafta Amerika saldım çayıra Mevlam kayıra diyor ve bir sürü hasta oluyor ve o nüfusun %20'sinin aşılanması gerekiyor ve bütün aşıları ürettikçe oraya gönderiyor, ürettikçe oraya gönderiyor. Bu şekilde hiçbir halt yemeyen Amerika ödüllendirilmiş oluyor.
Ama Çin, başarılı olan Çin cezalandırılmış oluyor diyor antitez. O yüzden bu birinci öneri şimdilik bir kenara konuluyor. İkinci öneri de diyor ki ilk önce diyor sağlık çalışanları 65 yaş üstü nüfus ve komorbiditesi olanlar, yani birden fazla hastalığı olanlar, bir hastalığına eşlik eden başka hastalıkları olan kişiler ilk önce aşılanmalıdır diyor. Bunlar için aşı tahsis edilmelidir diyor. Bu öneri de problemli bulunuyor. Bu öneri için de diyorlar ki çok düşük gelirli fakir ülkelerde çok az sağlık çalışanı var ve yaşlı nüfus da çok az. Çünkü çoğu ölüyor. Bu yaşlı nüfusa ulaşılamıyor. Yani sayılar normalden düşük gözüküyor. O yüzden bu tez de çürüyor. Şimdi gelelim bunu nasıl yorumlayacağımıza bakalım. Bu planın 3 basamaklı planın birinci fazında ilk bölümünde geri dönüşü olmayan doğrudan ve dolaylı etkilerden kaçınmak var. Geri dönüşü olmayan doğrudan ve dolaylı etkiler. Buna örnek olarak neyi verebiliriz? Yani salgının kontrolden çıkması diyebiliriz. Salgın kontrolden çıkınca geri dönüşü olmayan doğrudan bir sürü zararı var. Dolaylı zararda diyelim ki ekonomiyi yıkması, sağlık sistemini yıkması. Buraya gelmeden önlemlerin alınması gerekiyor diyor. Yani bu R değeri var ya, 1 veya 1'in altında olması gereken R değeri mesela. Her şey o kadar kontrol altında olmalı ki R değerini çok iyi bilmelisin ve ona göre yönetmelisin toplumu. Yani bu birinci fazı iyi olması veya kötü olması o ülkenin hükümetine bağlı, yönetimine bağlı. Faz 2. Pandemi kontrol altına alındıktan sonra diyor. Faz 2. Ciddi ekonomik ve sosyal engelleri azaltmak, işsizliği, yoksulluğu azaltmak, toplumun genel sağlığını iyileştirmek. Pandemiyi kontrol altına aldıktan sonra toplumun genel sağlığını iyileştirme olayı var. Yani belli bir zümrenin değil, zenginlerin değil, bütün toplumun. Çünkü toplum birbirine hastalığı yayıyor ve bu zenginlerin, bir zümrenin onları bu hastalıktan kaçırmıyor. Yani geminin içinde hepimiz varız diyor. Gemi batarsa hepimiz batarız. Sosyal engelleri azaltmak derken sosyal hayatı tekrar yükseltmek. Yani millet kafelere, restoranlara, barlara, oraya buraya gitsin. Sosyalleşmeyi tekrar iyi bir hale getirmek. İşsizliği, yoksulluğu azaltmak diyor. Yani insanlarına para olarak yardım edeceksin diyor. Üçüncü faza gelelim. Üçüncü fazda düşünün şimdi birinci fazı ve ikinci fazı geçtik. Pandemi kontrol altına alındı. İşsizlik azaltıldı. Kimse parasız aç ve açıkta değil. Sosyalleşmeye başladı insanlar hafiften. Ama yine hastalığın varlığı belli oluyor. Hastalığın varlığı kendini belli ediyor diyelim. Üçüncü faza geçmiş oluyoruz. Üçüncü fazda da Covid-19'un yayılmasını azaltmak, pandemiden önceki özgürlükleri geri kazanmak, sosyal aktiviteleri yeniden etkinleştirme fazı. Artık bu yaraları sarma fazı oluyor. Şimdi bu üç aşamanın her birinin uygulanması ülkenin alması gereken aşı dozlarının miktarının belirlenmesinde göz önünde bulundurulacaktır diyor. Yani burada diyor ki bu üç fazdaki durum ne kadar aşı alabileceğini belirliyor diyor.
Bu cümleyi de daha önce okumuştum. Tekrar okuyayım. Daha fazla bulaşma oranına sahip ülkelere öncelik verilecektir diyor. Fakat nihayetinde diyor, yeni enfeksiyonlardan kaçınmak için tüm ülkelere gerekli miktarda aşı tahsis edilmesi gerektiği anlamına geliyor. Nihayetinde diyor, en son olarak her ülkeye belli bir oranda, nüfus sayısının belli bir oranında yetecek kadar aşı gönderilecek diyor. Ve nüfusun %60'ıyla %70'inin bağışık olduğu varsayılıyor diyor. Şimdi bunları bizim memleketimize göre uyarlayalım, tamam mı? Düşünelim. Şimdi Fransa'da bulaşma oranı çok yüksek. İtalya'da çok yüksek. İspanya'da çok yüksek. Almanya'da bir değerin üzerine çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. Vaka sayılarına bakacak olursak Fransa 60 binlere çıktı. Bir günde ölü sayısı binlere ulaştı. İspanya Fransa'dan farklı değil. Yunanistan tam bilinmiyor ama çok yüksek olduğu belli. Belçika çok yüksek, Hollanda çok yüksek, Avusturya çok yüksek. Bunlar sayılarını böyle açıklıyorlar sürekli. Almanya 23 binlere geldi. 23 binleri geçti mi bilmiyorum. Haberlere tekrar bakmam lazım. 23 binlere geldi günlük vaka sayıları. Amerika en yüksek. Şimdi demek istediğim şu. Almanya'da vaka sayısı 20 binlerdeyken, Hollanda'da 8 binlerdeyken, Avusturya'da 8 binlerdeyken, Belçika'da 10 binlerdeyken, Fransa'da 60 binlerdeyken, İspanya'da 30 binlerdeyken Türkiye'de 2000'di. Sağlık Bakanlığı'nın verdiği sayılara göre vaka sayısı 2000. Şimdi bu sayılara bakacak olursak burada en fazla aşı miktarının Fransa'ya, tabi Amerika'yı saymazsak Avrupa içerisinde konuşuyoruz. En fazla miktar Fransa, İspanya, Belçika, Hollanda, Danimarka, Yunanistan, Avusturya gibi ülkelere gidecek. Türkiye'deki vaka sayısı 2000. Burada da diyor ki, altta cümlede söylemiştik, nüfusun %60 ile 70'inin bağışık olduğu varsayılıyor. Yani bu %30'u desek 3'te 1, tamam mı? Mesela İspanya'da 30 bin vaka sayısı varsa bunun 3'te 1'i için aşı gönderilecek. 3'te 2'si bağışık sayılıyor. Anlatabildim mi? 10 bin tane aşı diyelim. Günlük. Belçika için 8 bindi. 3 bin aşı Belçika için. Türkiye'nin vaka sayısı 2000. 2000. 2000'in 3'te 1'i 700. Günlük aşı ihtiyacı Türkiye'nin yani 700 adet. Anlatabildim mi şimdi? Vaka sayısının ne kadar önemli olduğu burada ortaya çıkıyor. Şimdi bu plan diyor ki, kardeşim diyor, senin ülkende vaka sayısı çok az. Sana günlük olarak 700 adet aşı verilecek. Veya haftalık bakacaklar mesela. Haftalık vaka adedine göre aşı gönderirler ve düşünün, Almanya'da 20 binle 16 bin arasında gidip geliyor. Fransa'da 60 binlerden 20 binlere düştü galiba. Belçika, Danimarka, Hollanda'da, Benelux devletlerinde 10 binlerde. Bunun 3'te 1'i kadar aşı tahsis edilecek. İnanılmaz az miktarda aşı gelecek ki bu aşıların parası ödenirse.
Bu iyi ihtimalle. Şimdi burada diyor ki en sonunda diyor ki son olarak diyor Avrupa Birliği 1,5 milyar doz aşı için ön sözleşmeler imzaladı. Böylece 447 milyon Avrupa Birliği vatandaşı için 2 doz aşı olacak şekilde yeterli üretim yapılacağı garanti altına alındı. Üretim fazlası olursa diyor küresel sorumluluk gereğince bu üretim fazlası olan aşılar yoksul ülkelere gönderilecektir diyor. Türkiye yoksul bir ülke de değil. TÜİK'in açıkladığı işsizlik oranları, enflasyon oranları söylüyor ki Türkiye zengin bir ülke ve bu aşılar konusunda, üretim fazlası olan aşılar konusunda da bir yardım almayacak diyor. Yani ben bu birkaç saatlik araştırmamda anlıyorum ki Türkiye'ye aşı gitmeyecek. Giden o az miktarda aşılar da daha önce Covid-19 test kitleri hikayesi vardı ya, o hikayelere dönecek. O hikayeleri biliyorsunuz. Bazı siyasi partilerin, politikacıların ailelerine verilmişti bu test kitleri. Ailesi ve çevresine de dağıtılacak şekilde 250'şer adet alınmıştı. Bazı insanlar çıkıp bunu Covid-19 testi nasıl yapılır diye YouTube videosu çekmişlerdi. Bazı politikacıların aile fertleri ellerine geçen bu Covid testlerini WhatsApp gruplarından 30 dolara mıydı, 20 dolara mı satmaya başlamışlardı. Yani bu bir avuç gönderilecek aşının da akıbetinin bu şekilde olduğu kesin. Bana göre kesin. Daha önce birkaç videoda bahsetmiştim, hep söylemiştim. Bu Covid-19 test kitlerini WhatsApp gruplarında satan, YouTube'a test nasıl yapılır diye video koyan bu arkadaşlar belli bir zümreyi temsil ediyorlar ve günün birinde aşı bulunduğunda, gönderildiğinde de bu insanların evlerine, aile fertlerine 100'er adet, 250'şer adet gidecek diye söylemiştim. Hala duruyor mu o video, kaldırıldı mı bilmiyorum ama birkaç tane video kaldırılmıştı. Hatta birkaç tane takipçim söyledi 23 numaralı video yok, 23 numaralı video yok. 23 numaralı video da bu şekilde bir video olabilir. Anlatabildim mi? Benim bu aşı konusundaki düşüncem, fikrim bu şekilde. Memleket bir zenginlik imajı veriyor. Covid-19 vaka sayılarını, ölü sayılarını oynayarak sanki Türkiye çok sağlıklıymış, herkes turist olarak gelebilirmiş diye bir intiba bırakıyor ve bunu yaparken de ben vatanımı düşündüm falan filan diyebiliyor yani insanlar ama sonuçta bu sayılar Türkiye'ye ne kadar aşı gönderileceğini de gösteriyor. Durum çok acı, cidden çok acı. Bu politikacılar, bu partiler, bu pandemi zamanında inanılmaz kötü iş yaptılar. İnanılmaz. Ekonominin battığı gibi, sağlık sektörünün battığı gibi, eğitimin battığı gibi, internet altyapısının olmadığını gördüğümüz gibi bu aşı fiyaskosunu da inceleyeceğiz, izleyeceğiz, göreceğiz.